Telefonda aniden karşınıza çıkan reklamlardan bıktınız. Bunu biliyorum ve o yüzden bu videoyu çekiyorum ve siz de şu an bu videoyu sırf bu yüzden izliyorsunuz. Merak etmeyin, bir daha bu reklamlar karşınıza çıkmayacaktır. Eminim bundan ama sadece biraz sabırlı ve güzel bir şekilde bu videoyu dinlemeniz, izlemeniz gerekiyor. Hazırsanız hemen başlayalım. G T V'den herkese merhaba. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda telefonunuzda aniden çıkan reklamları nasıl kapatabileceğinizi anlatacağım. Ee, gerçekten işe yarar bilgiler vereceğimden eminim. Sizler sadece dikkatli bir şekilde bu videoyu izleyin. Belki birazcık uzun olabilir ama e, sabırla izleyin. İşiniz varsa sonra gelin izleyin ama birazcık e, dediğim gibi bu işler böyle ne yazık ki. Çünkü öyle bir iki saniyede şunu yapın bunu yapın diyemeyeceğim bilgiler. E, sadece dediğim gibi e, sabırlı olmanız yeterli. Şimdi şunda bir anlaşalım. YouTube'da, ondan sonra Facebook, Instagram veya benzeri yerlerde çıkan reklamları kapatamazsınız. Bu konuda bir anlaşalım. Mesela bazı arkadaşlar daha önce çekmiş olduğum reklamları engelleme e, videomuzda şey diyor. Ya ben reklamları işte hala görüyorum, YouTube'da seni izliyorum, şu an reklam karşıma çıktı. Hayır, bunu demiyorum. E, bu virüslü reklamlar var ya, birden karşımıza çıkan telefonda durup dururken işte iPhone kazandınız, bilmem şöyle yaptınız, böyle yaptınız, e, telefonunuz şu an risk altında falan diyen e, bildirim geliyor ya, işte o bildirimleri kapatacağız aslında. Yani başka da yaptığımız bir şey değil. Şimdi öncelikle e, şunu söyleyeyim. Lütfen vereceğim bilgiler çok değerli. Gerçekten çok önemli bilgiler. O yüzden kanala abone olmayı unutmayın. E, abone olursanız çok ama çok seviniriz. E, bizlere destek veriyorsunuz böylece. Abone olmak tamamen ücretsiz, zaten bunu biliyorsunuz. Yapmanız gereken basit bir şey. Bir de beğenip paylaşırsanız ve eğer sorununuz çözüldüyse bize bunu söylerseniz çok ama çok seviniriz. E, bu da e, merak ettiğim bir şey açıkçası. Yani acaba sorununuz çözüldü mü? E, merak ediyorum. Yazın bana diye söyleyeyim. Şimdi Chrome'la aslında başlayacağız. Chrome'da yapmanız gereken bir işlem falan var ama önce şunu yapalım. E, telefonunuzda ayarlara girin arkadaşlar. Ayarlara girdikten sonra burada uygulamaları bulun. Uygulamalarda yapmanız gereken e, tüm uygulamaları göstermek ve sizin indirmediğiniz, e, dikkatinizi çeken, ya ben bu uygulamayı indirmedim dediğiniz bir şey varsa onu indir, şey kaldırın. Çünkü e, bazen de indirmiş olduğunuz uygulamalar sizlere e, reklam gösteriyor. Dolayısıyla yakın zamanda indirmiş olduğunuz uygulamalardan da şüphelenebilirsiniz. Çünkü uygulamalarda böyle şeyler yapabiliyor. Yani ilk önce ne yapıyoruz? Bir e, indirmiş olduğumuz uygulamalara bakalım. Yakın zamanda indirmiş olduğumuz uygulamalara bir bakalım. E, orada bir problem yoksa o zaman e, kullandığınız tarayıcı. Bu arada ben Chrome diye söyledim ama genelde işte tarayıcı olarak insanlar Chrome kullandığı için ben söylüyorum. Eğer Samsung kullanıyorsanız Samsung'un kendi tarayıcısı var ya, hani internete girmek için kullandığınız.
Onu e, açabilirsiniz. Xiaomi kullanıyorsanız Xiaomi'nin Mi tarayıcısı var. Oradan aynı işlemleri yapabilirsiniz. Yani aslında e, Chrome üzerinden gösterdiğime bakmayın. Sadece burada arkadaşlar yapmanız gereken tarayıcınızı tespit etmek. Yani hangi tarayıcıyı daha çok sık kullanıyorsanız orada bu işlemleri yapın ama e, kullanmadığınız, e, az kullandığınız tarayıcılarda yine bu işlemleri yapabilirsiniz. Dediğim gibi genelde herkes Chrome kullanıyor. Chrome kullandığı için de e, bu ayarları burada yapacağız. Evet, şuradaki üç noktaya bir basın arkadaşlar. Burada da ayarlara girin. Ayarlarda bir sürü seçenek karşınıza çıkacak ama burada sadece bildirimlere tıklamanız gerekiyor. Evet, bildirimlere girelim. Şimdi bildirimler bölümü açıldı. Aslında ben uğraşamam ya derseniz sadece bunu bir kere basmanız olayı çözecektir. Ama Chrome üzerinden önemli bir bildirim olursa size gelmez veya Chrome üzerinden açmış olduğunuz bir video veya işte ses dosyası olduğu zaman yukarıda oynatma tuşu var ya, o bile gider. O yüzden çok tavsiye etmiyorum. Bunu yapmayın. Ama Ee, yani ben Chrome'daki bildirimlerle ilgilenmiyorum diyen olursa tabii ki bunu yapabilir. Biz burada e, arkadaşlar aşağı koy, e, kaydıralım ve burada yine bir sürü e, site göreceksiniz. Evet, o kadar çok fazla var ki yani inanılmaz bir şekilde. Şimdi eğer ki e, Chrome üzerinden önemli bilgiler veya bildirimler gönderen bir site varsa elbette yine e, bunu yapmanızı tavsiye etmem. Ama Chrome üzerinden aldığınız herhangi önemli bir bildirim yoksa bunu kapattınız mı hiçbir site size bildirim gö- göndermeyecektir. Bundan emin olabilirsiniz. Yani burada yapmamız gereken şu. Şuna karar vermek. Benim önemli bildirimler aldığım bir site var mı? Yoksa bunu tamamen kaldırmanız, işte kapatmanız yeterli olacaktır. Ama eğer size bilgi gönderen veya bildirim gönderen bir site varsa da o zaman ne yapacaksınız? Burada dikkatinizi çeken bildirimleri açık olan siteyi bulup kaldıracaksınız. Yani böyle aslında. Ben size neyi tavsiye ediyorum? Genelde Chrome kullanan kişilerin yüzde doksan dokuzu bildirimleri kullanmazlar yani. O yüzden bunu yapmanız yeterli. Evet, bir kere bunu yaptınız mı tamamdır arkadaşlar. Artık size reklam içerikli, daha doğrusu virüs içerikli reklam bildirimleri gelmeyecektir. Aslında yapmanız gereken bu ama Chrome için bu geçerli. Tabii kullanmış olduğunuz diğer tarayıcıda yine bildirimler bölümüne girerek orada size bildirim gönderen siteleri görebilir ve onları kapatırsanız bir daha kesinlikle ama kesinlikle size bildirim gelmeyecektir. Bundan eminim arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim bir de Xiaomi telefon kullanan arkadaşlara. Xiaomi, Redmi, işte Poco. Bu telefonu kullanıyorsanız e, maalesef ki bazı uygulamalarda reklam göreceksiniz. Şimdi ben bu reklam e, kaldırma veya reklamları tamamen engelleme videosunda buna girmeyeceğim. Çünkü ben e, Samsung, ondan sonra Huawei, Oppo, e, diğer tüm telefon markalarına hitap eden bir video çektiğim için burada Xiaomi'den bahsetmeyeceğim. Ama merak etmeyin ki daha önceden Xiaomi ile ilgili bir video çektim. Xiaomi e, telefonunuzda eğer uygulamalarda reklam karşınıza çıkıyorsa onları nasıl kapatabileceğiniz konusunda çekmiş olduğum o videoyu bir izleyin. Yorumlarda, açıklamalarda mevcut e, video. Bir izleyin, orada tüm detayları anlattım ve bir daha da reklam çıkmayacak. Mesela ben de Xiaomi kullanıyorum ve asla ama asla e, Xiaomi uygulamalarında karşıma reklam çıkmıyor. Çünkü o ayarı yaptım arkadaşlar. Siz de o e, videoyu izleyerek e, işinizi o şekilde halledebilirsiniz. Ama genel bir e, sorun yaşıyorsanız işte bu az önce göstermiş olduğum ayarı yaparsanız kesinlikle e, işe yarayacağından emin olabilirsiniz. Bu aslında reklamlar e, tarayıcı kaynaklı yüzde doksanı ama dediğim gibi son zamanlarda indirmiş olduğunuz bir uygulamada yine bu işi e, zorlaştırıyor olabilir. Tamamen e, buna dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Bir de sizden e, şunu isteyeceğim. Yani e, girdiğiniz her sitede bildirim göndermek isteyen sitelere izin vermeyin. Yani reddedin işte orada. E, bazen yanlışlıkla tıklıyorsunuz. Eğer yanlışlıkla tıka, tıklarsanız da az önce göstermiş olduğum ayardan bunu kapatabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu videomuz bu kadar. Yani aslında yapmanız gereken öyle çok aşırı bir şey yok. Ha bu arada tabii e, yani bu reklamları kapattıktan sonra bir de şunu indirin. A V G e, arkadaşlar antivirüs ve reklam konusunda tarama yapar. Yani virüs içerikli bir dosya veya reklam işte uygulama varsa size yardımcı olacaktır. Bu uygulamanın nasıl kullanılacağı ile ilgili eğer e, bilginiz yoksa da yine video var kanalda, onu da izleyebilirsiniz. Kesinlikle bunu da bir e, taratın. Çünkü bazen yanlışlıkla virüs içerikli bir şey indirmiş olabilirsiniz. E, tabii reklamları kapattınız ama yetmez. Bir de tarama yapmanız gerektiğini de unutmayın. Bunu da söylemiş olalım. Ek olarak bonus e, bilgi. O zaman videomuzu bitiriyoruz. Ee, kanala da abone olmayı unutmayın lütfen. Bizlere destek olmak amacıyla. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.